E, Gündem T V haber kanalından hepinize merhabalar. Bugün Eldivan'dayız. Eldivan'da e, Milliyetçi Hareket Partisi İl Genel Meclisi üyesi Ali Delil Bey ile birlikteyiz. Ali abim kolay gelsin diyelim.
Sağ olun Suat Bey. Ee, öncelikle Yeşil ve Şirin ilçemiz Eldivan'ımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Ee,
Dedim bugün Eldivan'a gidelim. Bir Eldivan'a e, ziyaret edelim. Artı size de gelelim dedik. E, şimdi Milliyetçi Hareket Partisi İl Genel Meclisi üyesi olarak e, ne kadar oldu abi seçileli?
seçileli on beş ayı geçiyoruz Suat Bey.
on beş ay geçti.
Evet.
Peki bu on beş aylık süre zarfında İl Genel Meclisi üyesi Ali Delil Bey Eldivan'a ne katmıştır, ne katacaktır diye sorsak ne dersiniz?
Vallahi Suat Bey, seçimi kazandıktan itibaren e, vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin, köylülerimizin iyi gününde de kötü gününde de hep yanında olmaya çalıştık.
Evet.
E, sorunlarını bir bir yerinde inceleyerek e, ilgili birimlere iletiyoruz. Şükürler olsun e, iyi, iyi işler yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Köylerimizin bizzat sıkıntılarını bir bir çözüyoruz. Çözmeye de devam edeceğiz inşallah.
Evet.
Ee, İşte elimizden geldiğince e, cenazelerimize, düğünlerimize katılım sağlıyoruz. Ee,
Ali abim e, burada duruyorsunuz değil mi? Eldivan'da.
evet, seçimi kazandıktan sonra e, ilçemize göçtüm. Ben Gölezkayı köyündenim. Orada ikametgah ediyordum, evet.
Gölezkaya köyünden. Çok güzel.
E, ama şimdi ilçemizde oturuyorum. E, hem ilçemizin hem köylerimizin sorunlarını bir bir inceliyoruz. Yani.
Birebir e, yerinde takip ediyoruz. Peki baktığımız zaman e, hani e, seçim sürecinde tabii ki bu sorunları biliyordunuz ama seçildikten sonra mesela Eldivan'ın köylerinin en büyük sorunu ne diye sorsak su sorunu var mı Eldivan'ın köylerinde?
Takip ediyoruz yani.
Malum her tarafta bir su sıkıntısı var ama
E, malum e, hava şartlarını biliyorsunuz. E, son yıllarda da gerçekten su sıkıntısı e, çok büyük.
had safhada çoğu yerde yok.
Had safhada. E, İnşallah da bunun için de e, tabii büyük bir projemiz var. E, dört tane köyümüzün e, daha önceden iki bin on sekiz yılında Karatekin e, göleti yapılmış.
Evet.
E, ondan itibaren iki tane köyümüzün e, şebeke hattı e, bu göletin olduğu yerden geldiğinden dolayı tabii köylülerimiz o günden bugüne sıkıntılar çekiyormuş. Biz e, seçim çalışmamızda köylülerimiz bu talebi bize iletti. Biz de seçimi Cenab-ı Allah kazandıktan sonra e, biz dedik ki Bismillah dedik, görevimize başladıktan sonra bunu e, koşturduk, takip ettik.
Evet.
E, burada ilgili birimlere, e, kıymetli vekilimiz e, Doçent Doktor Pelin Yılık Hanımefendi'yi de getirdik, bizzat köylerimizi dolaştırdık.
Köy, başkanım tabii ki çalışmalar var. Ee, bunun haricinde dediğim gibi bekleyen bir proje var mı diye sorsak.
Bekleyen en büyük projemiz e, iki bin on sekiz yılında Karatekin Göleti yapılıyor. E, burada da bu göletin yapımı inşaat alanının içinde iki tane köyümüzün e, su hattı buradan geliyor.
Evet.
E, biz seçim aşamasında köylerimiz tabi baraj yapıldığından dolayı köylerimiz su sıkıntısı yaşamaya başlıyor.
Evet.
Biz de seçim aşamasında köylerimizin bu talepleriyle e, bize ilettiler. Biz de seçimi kazandıktan sonra ilk işimiz e, buranın e, işte köylerimize bu suyu nasıl getirebiliriz düşüncesiyle ilgili birimlere e, taleplerimizi ilettik. E, ve kıymetli vekilimizin de büyük destekleriyle, hatta e, vekil, vekilimiz e, Pelin Yenik Hanımefendi kö-, getirdik, köylerimizi ziyaret etti. Bizzat yerinde inceledik. E, su sorununun olmadığını dile getirdik ve ilgili üst birimlere ileterek inşallah e, şu anda özel idaremizin e, projesi aşamasında, projesi çiziliyor. Proje çizildikten sonra e, Köydes programından ihaleye çıkacağız. İş...
Göletimiz oldu, doğru mu?
Efendim?
O su göletimiz oldu.
E, evet, evet efendim. Gölet bitti.
Bitti. O göletin suyunu köylerimize
Bir, o göletten evet köylerimize, dört tane köyümüze, işte Akçalı köyümüz, Çiftlik köyümüz, Sarıtarla köyümüz ve Yukarı Yanlar köyümüze ihalemizi yapıp bu suyu inşallah bu yıl içerisinde bu müjdeyi vermek istiyorum.
buradan da bu müjdeyi vermiş olalım.
Evet.
Kolay gelsin başkanım. Başka unuttuğumuz bir şey var mı?
Allah razı olsun.
Başka proje var mı? Böyle heyecanlandıracak, insanların umutla beklediği diye sorsak.
Vallahi şöyle e, tüm e, muhtarlarımızın köylerdeki çalışmalarımız var. Yani bir bir e, saymak istemiyorum.
Evet.
Zaten e, halkımız da takip ediyordur. E, şu anda e, bir bir sorunları çözüyoruz. E, İnşallah e, köyde hayat var, evet efendim.
Köyde hayat var mı abi? Var değil mi?
Evet.
Peki köyde hayat zor mu diye sorsak? Şehir mi zor, köy mü zor?
Ya ben e, köyde yetiştiğimden köy e, şehir zor.
Şehir zor değil mi?
Evet efendim.
Ama tabii ki köyde de şöyle bir sıkıntı var. Hani önceden işte köylerimizde ilköğretim okulları vardı, sağlık ocakları vardı. Ee, imkanlar biraz daha iyiydi ama şu anda baktığımız zaman köylerde gerçekten okul yok. Yani çocuk ortaokula başlayacak, ilkokula başlayacak, servis sıkıntı, yeme içme sıkıntı. Bununla alakalı da önümüzdeki süreçte bir değişiklik olur mu? Köylere dönüş olacak ama dönüş olması için de oradaki hayat şartlarının biraz daha,
Vallahi efendim ben bir köyde yaşayan biri olarak söyleyeyim. Şimdi köyde e, işte hayvancılıkla uğraşan bile çocuğunun köyde durmasını istemiyor. Niye? E, köyde tabii işler yoğun.
evet,
E, bir de işin açıkçasını konuşmak lazım.
iş yoğun.
Yani çocuğunu ev vereceksin, gelmek istemiyor, kız vermiyorlar.
Gelin de gelmek istemedi.
O düşünce var. Adam gitsin asgari ücretle diyor çalışsın. E, çoluğunu çocuğunu da okulunu.
Ama memlekette ev kirası bir asgari ücret. Bir de var yani.
Tabii evet, o, o da doğru. Ee, evet.
Onun için Allah herkese kolaylık versin diyelim.
Evet, Allah razı olsun.
Peki abi ee, Ali Delil Bey e, ne iş yapıyor diye sorsak?
Ben kendim e, Tarım İl Müdürlüğü'nde işçi kadrosundayım. Özel güvenlik görevlisiyim.
Çok güzel.
E, iki bin on dokuzdan bu tarafı e, kendim köyde çiftçilik ve hayvancılıkla da uğraşıyorum aktif bir şekilde.
Çok güzel abi.
E, Cenab-ı Allah nasip etti. E,
Eldivan'a yerleşeli ne kadar oldu peki başkanım?
ben Eldivan köyündenim zaten de yerleşeli bir yıl oldu.
Tamam, köyündesiniz de. Bir yıl oldu. Peki baktığımız zaman Eldivan'dan memnun musun diye sorsak?
Memnunuz, memleketimizi seviyoruz yani.
Yok, memnunuz. Dediğim gibi doğalgaz var.
Evet.
Suyu da var.
Tabii suyu da var, evet.
Eldivan elhamdülillah.
Evet efendim.
Peki konut sorunu geçen ben başkana şey yaptım ama işte TOKİ'nin yapmış olduğu var. Bir de müteahhitlerin yapmış olduğu
Evet, bu ara tabii evet TOKİ'ye e, ikametgahlar başladı. TOKİ'miz teslim edildi.
belediye çalışmalarından memnunuz, doğru mu?
Memnunuz.
Bakıldığı zaman bir sıkıntı yok.
Evet.
Ee, peki başkanım buradan Eldivan'a, Eldivan halkına ne demek istersin? Ee, İl Genel Meclisi üyesisin. İşte tarımda e, çalışıyorsun. Vatandaşın durumunu bilen, vatandaşla hemhal olan, dediğim gibi köyde yetişmiş, köydeki insanların sıkıntısını bilen bir isim olarak buradan vatandaşlara ne demek istersin abi?
Vallahi ben e, tüm hemşerilerimin e, her daim her zaman yanındayım.
Evet.
Onların refahı için inşallah gecemizi gündüzümüze katıp çalışacağız e, ve Eldivan'ımızı ve köylerimizi en iyi şekilde temsil edeceğiz inşallah.
İnşallah diyelim. Peki başlıca sorunlar ne diye sorsak mesela Eldivan'da, köylerde öncelikli sorun ne diye sorsak, yani vatandaş ilk geldiğinde ne söylüyor?
Şu anda su.
Su.
Su sıkıntımız var, evet.
Köylerimizde.
Köylerimizde evet.
Ee, bununla ilgili inşallah e, tabii ki çalışma yapacağız ama Cenab-ı Allah da rahmetini esirgemesin.
Çalışmalarım evet tabii.
Yani rahmeti verecek olan Cenab-ı Allah.
Rahmetini esirgemesin.
Onun için de biraz yalansız, talansız, haramsız bir hayat yaşamamız gerekiyor değil mi? Yani azap ne diye sonra susuzluktan en büyük azap var mı?
Evet, evet, evet efendim.
Yok.
Yok efendim.
Onun için Cenab-ı Allah hepimizin yardımcısı olsun. Peki başkanım dediğim gibi işte e, bir buçuk yıl oldu. E, bu bir buçuk yıl içerisinde İl Genel Meclisi üyesi olarak Eldivan'a ne kattık diye sorduk ama e, demin de Çankırı'dan geliyordunuz herhalde.
Ha, evet, Çankırı'dan geliyorduk. Ee, birkaç köyümüzün talepleri vardı. Onu e, yerine ilettik. İnşallah da en kısa sürede e, çözeceğimizin sözünü aldık. E, şunu şuradan söylemek istiyorum Suat Bey sizlerin huzurunda.
Biz de zaten sizi ziyaret ettik söyleyeceklerinizi aktaralım diye.
Evet, Allah, Allah razı olsun. Ben köylülerimizden, vatandaşlarımızdan, muhtarlarımızdan gelen talebi bir bir yerinde inceliyoruz. Bir bir de yerine ulaştırıyoruz.
Evet.
Tabii yaptıklarımız çok şey işler var. Tabii yapamadıklarımız da var. İstediğin anda her iş istediğin anda olmuyor ama şunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Tüm gelen talepleri yerine kesinlikle iletiyor, iletiyorum.
İletiyoruz.
Bu konuda çok rahat.
Bugün Cuma. E, Cuma da bu arada mübarek olsun. İşte e, Eldivan'ımızın bugün pazarı hareketli, hareketlilik var.
Allah razı olsun. Evet.
E, buradan e, ekleyeceğim şey var mı? Yani Eldivan'a şunu yapmayı düşünüyoruz. Veyahut da Eldivan Belediyesi ile birlikte şu hizmeti Eldivan'a katmayı istiyoruz dediğiniz e, bir proje, çalışma var mı diye sorsak.
Vallahi Eldivan'ımızın e, işte Geçmiş dönemlerde e, biliyorsunuz üniversite vardı. Eldivanımızda bir hareketlilik vardı.
Evet.
Bu üniversite gidince Eldivanımızda gerçekten he, garip kaldı.
Garip mi kaldı?
Biz inşallah bir an evvel bu e, yüksekokul binamızın yapılmasını, yüksekokulun gelmesini, üniversitemiz gelirse Eldivanımızın da e, hareketli olacağına inanıyorum.
Garip kaldı. Bir hareketlilik sağlansın diyorsun. Ee,
Yoksa e, ilçemiz evet garip, küçülüyor.
e, küçülüyor. Doğru mu?
Doğru.
İnşallah dedim başkanım. Peki başka eklemek istediğin herhangi bir şey var mı? Tamam, yüksekokul gelsin. İşte Eldivan Spor zaten malum e, var.
Evet.
E, bunun haricinde başka ne eksik var diye sorsak Eldivan'a şu gelsin. Eldivan daha da güzel olsun. Daha da yeşil Eldivanımız kalkınsın. Misafirler gelsin, insanlar gelsin.
Valla turizme ağırlık verilmesini düşünüyorum.
Evet.
Biliyorsunuz Eldivanımız e, Çankırı'mızın gözde bir ilçesi.
Evet.
E, turizm ağırlıklı olursa, yani o açıdan olursa Eldivanımızın daha iyi olacağını düşünüyorum.
İnşallah diyelim. Buradan da e, Belediye Başkanı Mustafa Lafçı Bey'e sizin huzurunuza da selamlarımızı iletelim.
Evet.
Çünkü belediye işbirliğiyle, e, iktidar işbirliğiyle yapılacak olan işler. Onun için inşallah e, Eldivan en güzel hizmeti e, sizin sayenizde, öncülüğünüzde kazansın diyelim.
Evet.
Buradan son olarak eklemek istediğiniz ne var diye sorsak ne dersiniz?
Ee, bu hizmetleri yaparken benden desteklerini esirgemeyen e, çok kıymetli ilçe başkanı Mehmet Gümüş'e ve yönetim kurulu arkadaşlarımıza, il başkanımız Fatih Kaya Bey'e, e, Çankırı Belediye Başkanımız İsmail Hakkı Sen Bey'e e, ve çok kıymetli e, milletvekilimiz e, Pelin Yınık Hanımefendi'ye, e, Özel İdare Genel Sekreterimiz Yüksel Çelik Bey'e, Özel İdare Müdürlerimize, şeflerimize, çalışan kıymetli kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum.
Evet.
E, Meclis Başkanımız Ahmet Ulusoy Bey'e de buradan çok teşekkür ediyorum.
Eldivan Belediye Başkanımıza yine aynı şekilde e, desteklerini sunuyor tabii ki. Doğru mu?
Evet efendim.
Ona da buradan selamlarımızı iletmiş olalım.
Çok
Unutmayalım.
evet, e, ona, ona da teşekkür ederim.
Ee, Allah razı olsun diye başkanım, birlik varsa, beraberlik varsa güç var, hizmet var.
Evet, evet efendim.
Ee, eskilerin dediği gibi e, birlikte rahmet, ayrılıkta azap var.
Da azap vardı.
Onun için e, biriz, beraberiz, hep birlikte Çankırı, hep birlikte Eldivan.
E, hep birlikte.
Doğru mu?
Valla Suat Bey, biz e, dediğimiz gibi her daim bıkmadan, usanmadan, yılmadan Eldivanımız ve köylerimiz için canla başla çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz.
İnşallah. Kolay gelsin. Allah razı olsun. Değerli vakitlerinizi ayırdınız.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Biz de sizlere ayrıyeten teşekkür ediyoruz.
Ben de çok çok teşekkür ederim Suat.
Önümüzdeki süreçte tekrar birlikte olacağız inşallah.